Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda size melek balığından bahsedeceğim. Akvaryumda çok popüler olan ve görünümü oldukça güzel olan, daha önce de beslediğim bir tür balık. Videoyu yeni açan arkadaşlar için videoyu baştan sona izlemenizi öneriyorum. Kanalıma abone olmanızı ve yorum yapmanızı da rica ediyorum. Dediğim gibi daha önce besledim, şu an bende yok. Bende damızlık vardı. Hatta yavru alamadım ama yumurta aldım. Anubias'ın üzerine yumurtlamışlardı. Boyu 10 santimetreye kadar ulaşabilen, ortada yüzeyde gezen çiklitgiller ailesine ait, anavatanı Güney Amerika, Kolombiya'dan Amazon havzasına kadar bölgede yabani formlarının yaşadığı bir balık. Pterophyllum scalare ve Pterophyllum altum türleri var. Ben size daha çok Pterophyllum scalare'den bahsedeceğim. Meraklısı çok, hobide bu melek balığını yetiştirip üreten çok, ticari amaçlı da üreten kişiler mevcut. Çok geniş bir konu. Tabii ben bu konuyu kısa olarak size anlatmaya çalışacağım. 24-28 santigrat derece sıcaklık uygundur. Bitkili akvaryumlardan hoşlanır. Hafif asidik sulardan hoşlanır. Doğal ortamları kirli temiz sulardır ve bitki ortamı mangrove kökleri vardır. Fazla akıntıdan hoşlanmayan bir balıktır. Ağır ağır yüzerler. Topluluk halinde beslenmesi uygundur. Eşlerini kendileri seçerler. Cinsiyet ayrımı yapmak güçtür. Yetişkinlik dönemine geldiğinde cinsiyet ayrımı yapılır. Vücudun alt kısmında genital açıklıkta tüp belirir. Erkeklerde bu tüp sivri ve incedir. Dişilerde kalın ve dardır. Bu şekilde cinsiyet ayrımı yapılabilir. Erkeklerde kafada hörgüç dediğimiz bir çıkıntı olsa da en kesin cinsiyet ayrımı tüpe bakılarak yapılmaktadır. Melek balıklarının akvaryum hacmi bir çift için en az 80 litre olması önerilmektedir. Eğer karma akvaryumlarda bakılacaksa veya sürü halinde bakılacaksa hacim artmalıdır. Akvaryum yüksekliği de önemli. Neden diyecek olursak bu balık yanlardan basık olduğu için ve ventral yüzgeç ile karın yüzgeci arasındaki mesafe de uzun olduğu için en az 45 cm yüksekliğinde akvaryumlarda bakılması önerilmektedir. Akvaryumun yüksekliği 45 ve üstü olursa bu balık rahat eder. Ortalama 150 litrelik akvaryum veya daha yüksek hacimli akvaryum önerilmeli. Tabi bu balığın sayısına veya karma akvaryumundaki balık miktarına bağlı olarak akvaryum hacmi de yüksek olursa daha iyi olur ve su değerleri büyük hacimli akvaryumlarda daha rahat korunmaktadır. Şöyle bir şey anlatayım size. Önceden bunlardan yavru alınamıyordu. Çünkü dişi erkeği kendin seçiyorsun, koyuyordun. Yavru alınamıyordu. Sonra toplu halde dolaştıklarında çiftlerin eşlerini kendi seçiyorlar. Onların ayrı gezdiği tespit edildi ve bu şekilde akvaryumda üretilmesi mümkün kılındı. Çok ayrıntılı üremesini anlatamayacağım. Zaten o ayrı bir video konusu. Genel hatlarıyla bahsetmeye çalışacağım sizlere üremesinde. Melek balığı uyumlu gibi görünse de aslında avcı bir balıktır. Hem etçildir hem otçuldur. Hemen hemen her tür yemi yer. Arada canlı yem verilmesi gerekiyor. Bitkili akvaryumlardan hoşlanıyor. Echinodorus, Anubias, Cryptocoryne balansa yani Amazon kılıcı gibi bitkilerle çok güzel olur. Koyu renkli ise açık renkli taban malzemesi, açık renkli bir melek balığı ise koyu renkli taban malzemesi seçilmesi tavsiye edilir. Mangrove kökü de koyarsanız çok güzel olur. Bu balık nasıl bir balık? Hangi türlerle uyumlu? Orta derecede agresif bir balıktır. Zayıf bir balık gördüğü zaman uğraşır, didikler. Canlı doğuranlarla bakılması uygun değildir. Çok güzel bir şekilde canlı doğuran yavrularını avlar. Aslında bu balığı çöpçü balığı, tetra türleri, mesela Buenos Aires tetra türleriyle, vatozla, Frenatus balığıyla, bir tane Frenatus olacak tabi, ve gurami türleriyle bakılması önerilir. Aslında bakabilirseniz tek tür olarak beslenme tavsiye ediliyor. Avcı balıklardır. Mesela bitkilerin arasına giren canlı doğuran yavrularını vakum gibi çektiği tespit edilmiş. Yani güzel bir balık ama öyle sakin ağır yüzmelerinin arkasında aslında avcı olmaları yatıyor. Yani bakmayın öyle ağır ağır yüzdüklerine. Güzel avcı balıklardır. Tabi besleyin, hani beslemeyin demek istemiyorum ama kriterlere uygun besleyin. Bir çift için en az 80 litre olması gerekiyor. Çünkü bunlar 10 santimetre kadar büyüklüğe ulaşabilen balıklardır. Diskusla bakılır mı diye bir soru var. Bundaki melek balığındaki bazı bakteriler diskusu bağışıklık sistemini sıkıntıya sokabiliyor. O yüzden akvaristler diskus balığıyla bakılmasını bu yüzden önermiyorlar. Beslenmeye gelelim. Bahsettiğim pul, granül, canlı, dondurulmuş yem kabul ederler. Doğada avcıl balıklardır. Küçük kabuklarla beslenirler. Bitkisel besin de yerler. Dediğim gibi yavru balık da yerler. Solucan, karides gibi yerler. Zaten karidesle birlikte bakılmaz. Karidesleri çok güzel avlarlar arkadaşlar. Üremeleri nasıl olur? Eşler kendilerini seçerler. Bu eşi ayırıp bir akvaryuma koyacağız. Oraya ya bir seramik koyuyorlar ya da Bu yumurtlama tümsekleri oluyor böyle özel yapılmış böyle çubuk şeklinde. Oraya yumurta bırakıyor. Benim bir çift vardı. O anubias yaprağın üzerine bırakmıştı. Karma akvaryumda yumurtaları ya mantarlaşıyor, kendileri de yiyorlar ya da diğer balıklar yiyor. O yüzden dediğim gibi bu çifti ayıracaksınız. Orada bakacaksınız. Bazı akvaristler bunu alır, yumurtayı alır, bol metilenli, havalandırmalı ayrı bir yerde bakarlar. Tabi dediğim gibi üreme konusu çok ayrı bir konu. YouTube'da bu konuyla ilgili videolar var. Melek balığı üremesiyle ilgili videolara bakabilirsiniz arkadaşlar. Benim tecrübelerimi anlatayım. Sakin, sessiz yüzen melek balıklarım oldu. Bu balıklar elimden yemiyorlardı. Şimdi neden beslemiyorum onu da açıklayacağım. Şu an akvaryum kalabalık. Bir de işte dedim karma akvaryumlarda dişine uygun bir balık gördüm uğraşırlar. Onu didiklerler, yüzgeçlerine, kuyruğuna saldırıyorlar. Çünkü gerçekten benim de sevdiğim bir balık türleri arasında. Başka size tecrübelerim, Lepistes'le küçükken yani yavruyken melek balığını alıyorsunuz 3-4 santimetreyken. Sıkıntı olmuyor gibi görünüyor ama lepisteslerin kuyruklarını didikleyebiliyor. Hatta yavrularını da yiyebiliyor. Böyle bir tecrübem oldu. Yavruyken alabilirsiniz. Tamam, sıkıntı yok. Yavruyken melek balığı diğer balıklarla uyumlu gibi görünüyor ama büyüyünce diğer balıkları rahatsız etmeye başlıyor. Bilginiz olsun. Japon balığıyla bakılması uygun değildir. Çünkü Japon balığı yüzgeçlerini, kuyruğunu didikliyor. Bunu da ayrıca bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, benim melek balıkları ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Kısa bir bilgi vermeye çalıştım. Çok geniş bir konu. Yorumlarınız varsa alt kısma yazın. Eklemek istedikleriniz varsa ekleyebilirsiniz. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum.